Zayıflamak isteyenler veya kas kazanmak isteyenler, size protein içeriği en yüksek olan on sekiz besini açıklıyorum. Kilo verme amacıyla ve yağ yakmak isteyenlerin günlük gereksinimi kadar proteini vücuduna alması gerekiyor. Ya da kas kazanmak için, vücudunu güzelleştirmek için spor yapanların yine günlük gereksinimi kadar mutlaka proteini vücuduna almalıdır. Yüksek protein içeriğine sahip besinleri bilin ki bu besinleri beslenme programınıza veya yemeklerinize ekleyerek günlük almanız gereken proteinin altında kesinlikle kalmayın. Evet, sizi daha fazla bekletmeden gelelim protein miktarı en yüksek besinlere. Başlamadan şunu da hatırlatalım ki söyleyecek olduğum tüm besinlerin yüz gramında ne kadar protein olduğu hesaplanmıştır ve her besinin tüketilebilme gramı sizin için farklılık gösterir. Bu sebeple söyleyecek olduğum miktarlara şaşırmayın. bir. Yer fıstığı yüz gramında yirmi beş nokta sekiz gram protein bulunmaktadır. iki. Kabak çekirdeği yüz gramında yirmi dört nokta dört gram protein bulunmaktadır. üç. Kırmızı et yüz gramında yirmi dört gram protein vardır. dört. Fıstık ezmesi yüz gramında yirmi dört gram protein içerir. beş. Beyaz et yüz gramında yirmi üç nokta beş gram protein içermektedir. altı. Yeşil mercimek yüz gramında yirmi üç gram protein vardır. yedi. Badem yüz gramında on sekiz buçuk gram protein içermektedir. sekiz. Balık yüz gramında on sekiz gram protein vardır. dokuz. Ton balığı yüz gramında on yedi gram protein içermektedir. on. Yumurta yüz gramında on iki buçuk gram protein vardır. on bir. Tofu yüz gramında on iki buçuk gram protein içerir. on iki. Yulaf yüz gramında on bir gram protein içermektedir. on üç. Baklagiller yüz gramında dokuz gram protein bulunmaktadır. on dört. Bulgur yüz gramında dokuz gram protein içermektedir. on beş. Kiyona yüz gramında dört buçuk gram protein bulunmaktadır. on altı. Süt ve süt ürünleri yüz gramında üç nokta dört gram protein içerir. on yedi. Brokoli yüz gramında üç nokta üç gram protein içermektedir. on sekiz ve sonuncusu kuru incir yüz gramında üç nokta üç gram protein içermektedir. Evet, protein içeriği en yüksek on sekiz besin bu şekildedir. Bu besinleri beslenme programınıza ve yemeklerinize eklemeyi kesinlikle unutmayın. Daha fazlası için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.